Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google Play kodu nasıl hilesi yapılır onu göstereceğim. Bedava, yani hile değil. Şu anda para işareti olan görüyorsunuz. Fishing Master'ın yanındaki Earn Money'e basıyoruz. Şu andaki arkadaşlar uygulamaya basıyoruz. İnternette bir uygulama. Ama gerçekten veriyor. 10.000 puanda 1 dolar veriyor. Yani 6-7 lira. Arkadaşlar, uygulamanın açılmasını bekliyoruz. Uygulama açana kadar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, açıldı. Arkadaşlar, şu gördüğünüz ilk sıradaki görevleri geçerek puan kazanıyorsunuz. Artı 140 puan. Arkadaşlar, install'dan indiriyorsunuz. Confirm'den açıyorsunuz. Get üçüncüden get coins'ten coins alıyorsunuz. Arkadaşlar, buradan yaptığımız şeyler gözüküyor. Buradan ise istediğiniz şekilde telefon numarasıyla para alıyorsunuz. İsterseniz PayPal, e-mail adresiyle alabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bir tane daha uygulamamız var. Fishing Master. Fishing Master, balıkları tutarak puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani o da bir 100 dolara geldiği zaman veriyor. Çok kolay bir uygulama arkadaşlar. Hemen yapabilirsiniz. Bakın. Şu anda arkadaşlar şurada 22 dolarımız var. Hazır veriyoruz. 3 tane balık tutunca bakın arkadaşlar, şimdi dikkatli bakın. Bakın 1 dolar verdi şu anda. Arkadaşlar, şu altta görünen 3 tane şeyi geliştirmeyin. Bakın 100 dolar olunca alabiliyoruz. Buradan da çıkıyoruz ve size kanadını göstereceğim ben nasıl aldığımı. Brawl Stars'ta 80 elmas çekmiştim. 90 elmas da bende vardı. Yok. 80 elmas bende vardı. 80 de çektim. 160 tane. Öbür sezon Albay Ruff'ı alacağım. Siz de deneyebilirsiniz. Kanıtlı bir uygulama arkadaşlar. Play Store'da var. Siz de deneyerek para kazanabilirsiniz. Açılmasını bekliyoruz. Şu anda arkadaşlar internet uzak yerde olduğum için. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu kadar. Siz de deneyebilirsiniz. Yalan falan yok. Her şey gerçek. Bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.